Bolu'dan sizleri Çin'e götürelim. Sevgili seyirciler ve dinleyiciler, Sadi Kaymaz karşımızda olacak. Çin'de durum ne? Bu salgının başladığı yer olarak gösteriliyordu. Önlemler hala devam ediyor mu? Aşı uygulamaları ne vaziyette? Çin'de hayat normale dönmeye başladı diyorlar. Öyle mi? Hemen Sadi Kaymaz'a sözü ve yayını bırakalım. Sadi Kaymaz, seni dinliyoruz. Hoş geldin yayınımıza.
Erkan Tan, evet öyle diye başlayayım, hoş bulduk diyeyim bir taraftan da. Hayat normale döndü demek lazım. Seninle aslında hep konuşuyorduk, dönüyor diyorduk ama döndü diyebiliriz artık rahatlıkla. Salgın durumu şu an ortadan kalkmış durumda, aylar oldu ama tabii bu virüs öyle bir virüs ki Erkan Tan, kurtulmak da gerçekten çok kolay değil. Çin'de zaman zaman bazı vaka zincirleri, vaka dizileri ortaya çıkıyor. Bugün itibariyle ya da dün itibariyle diyeyim daha doğrusu Çin'in güneyindeki bir tatil bölgesinde, bizim benim de memleketim diyeyim Antalya diyelim, Hainan bölgesinde dört beş tane vaka çıktı. Yalnızca dört beş tane diyeyim yerel vaka ama Çin'in önlemlerine getireceğim lafı, orada hemen çok ciddi önlemler alındı. Çok geniş kapsamlı testler başlatıldı. Hemen tabii ki e, temaslı kişiler çok radikal biçimde hemen E, izole edildi. Şimdi e, e, tabii tedbirler derken özellikle e, e, geniş anlamda bu tür e, radikal tedbirlere dikkat çekmek istedim ama günlük hayatta da tabii maske hala e, genel olarak kullanılıyor. H E S kodu her yerde var. Her ne kadar aylardır salgın yok desek de alışveriş merkezlerine ya da her yere girerken H E S kodu kullanılıyor. Aşıyı merak ediyorsun. E, aşı henüz e, kitlesel uygulamaya geçmedi e, Erkan Tan ama eyaletler, yerel yönetimler ihaleler açmaya başladılar. Yavaş yavaş alımlara da başladılar. E, muhtemelen e, bu ay sonuna doğru ya da gelecek ay e, kitlesel aşılama da burada başlayacak.